Türk milletini arayan ülkülerle ülkülerini kaybetmiş milletler için nice acımasız ve talihsiz olaylara sahne olmuştur. Yine tarih devletinden olmuş milletlerle milleti parçalanmış, ufalanmış, hatta zaman içinde silinip gitmiş birçok devlete de şahitlik etmiştir. Hamdolsun Türk milletinin ülküleri öteden beri, tarihin başlangıcından itibaren kurduğu devletlere feyiz ve ilham vermiştir. Biz bu yüksek ülküleri kendimize rehber yaptık. Ülkülerimizle devletin ve milletin varlığına baş koyduk. Gerektiği yerde de baş verdik. Fakat kesinlikle baş eğmedik, zalimlere baş üstüne demedik. Ötüken'de 1297 yıldır dimdik ayakta duran Türk'ün yazılı şeref abideleri bizlere her zaman vazife yüklemiş, ecdadın vakarını hatırlatmıştır. Bu muhteşem abidelerin bizzat mimar ve müellifi Türk milletidir. Ve bu zamandaki temsilcileri de milliyetçi ülkücü harekettir. Genel merkezimizin önünde tüm haşmet ve hatırasıyla duran üç abideden yükselen muazzam çağrılar bizim beka ve birliğimizin ana fikri, ana yörüngesi, ana çatısıdır. Ey Türk titre ve kendine dön seslenişini duymak istemeyen kulaklar, görmek istemeyen gözler, tarih ötesinden gelen bu kutlu sesle inanıyorum ki uyanacak, kendine gelecektir. Milliyetçi Hareket Partisi hürmet ve hayranlıkla andığımız ecdadımızın buyruklarına sonuna kadar bağlı ve sadıktır. Aksini iddia edenler Türk milletinin karşısında mevzilenmiş çıban başları, Türk tarihine ihanet ve haysiyetsizlikle isimlerini kazımış rezillerin bugünkü elebaşlarıdır. Siyasetimizin ilkeleri 48 yıldır değişmemiştir. Fikriyatımızın kaynağı 48 yıldır dönüşmemiştir. Ülkülerimizin omurgası 48 yıldır darbe yememiştir. Bize dava hatırlatması yapıp geçmişizden koptuğumuzu utanmadan söyleyenler, en başta kendilerinin nerede ve kimlerle yan yana durduğunu ahlak ve cesaretleri varsa itiraf etmelidirler. Eğer itiraf edemiyorlarsa, edecek kadar da yüzleri yoksa, o zaman ya önümüzden çekilecekler ya da üzerlerine basıp geçmemizden şikayet etmeyeceklerdir.
Merhum başbuğumuz demişti ki, emanet olunan davayı kucakladım, hiç arkama bakmadan, tereddütsüz, hiçbir şeye aldırmadan yürüyorum. Aynısını biz de yapıyoruz. Yapmaya da inançla devam edeceğiz. Tozumuzda oynayanlar, bizlere yetişip önümüzü kesmek isteyenler, her zaman olduğu gibi kaybedip mahcubiyet içinde kıvranmaya şimdiden mahkumdur. Arkasına bakanın önünü göremeyeceği Türk hakanlarından bizlere kadar ulaşmış bir öğüttür.